Herkese merhaba. Bugün sizlerle bol çikolatalı soslu, krem şantili güzel bir kek yapacağız. Öncelikle yumurta ve şekeri çırpmamız gerekiyor. Yumurta ve şekeri krema haline gelecek şekilde iyice çırpalım. Sonrasında diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Aşağıdaki linkte malzeme listesini vereceğim. Eklediğimiz malzemelerle güzel bir kek hamuru hazırladık. Pürüzsüz olsun. Güzel çırpın. Ve kare şeklindeki e, borcamımıza bu kek sosunu ekledim. yüz seksen derecede pişireceğim kontrollü olarak. Her fırın özellik gösteriyor. Ona göre pişirin siz de. Şimdi krem şantimi aldım. Buna süt ekleyeceğim ve çırpacağım. Yalnız ben krem şantiye sütü biraz fazla koymuşum. Biraz az miktarda koymam gerekiyordu. O yüzden cıvık gibi oldu ama siz biraz daha az sütle yapın. Daha sonrasında çikolatalı sosu pişirmemiz gerekiyor. Pişirip soğutacağız. Süt ve çikolata sosunu güzel pürüzsüz bir kıvamda pişirin. Piştikten sonra gördüğünüz gibi çok güzel bir sos oldu. Soğumaya bırakacağız. Fırından çıkan kekin üzerine bir buçuk bardak kadar süt dökeceğim. Evet. Kekim soğudu. Hazırladığım krem şanti üzerine sürdüm. Dediğim gibi biraz benim sütüm fazla olduğu için krem şanti istediğim gibi olmadı. Üzerine soğuttuğum çikolata sosunu da döktüm. Çok nefis oldu. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun.